Lezzeti keyifli sofralarda keşfedin.
Keyif Aile Lokantası birbirinden leziz yemekleri ve haftanın her gününe özel menüleriyle size keyifli sofralar kuruyor.
Keyif Aile Lokantası, Akıncılar Mahallesi, Yalkır Caddesi, Ziraat Bankası karşısı numara 21'de.
İvrindi'nin Gökçeler köyünde kadınlar toplanıp köy yolunu kalaslarla kapatıp oturma eylemi yaptı.
Yerimiz yok. Hastayız biz. Hastalıktan kurtulmuyoruz.
Tozdan dolayı. Tozdan.
Seslerini duyurabilmek için köy girişini kapatan kadınlar araçların köye giriş ve çıkışlarına izin vermedi. Olayı öğrenen ilçe jandarma komutanlığı ekipleri köye gelerek kadınları ikna etmeye çalıştı. Yapılmayan yollardan dolayı tepkili olan köylü kadınlar asfalt yapılacak diye söz verilerek yaklaşık bir yıl önce köy girişi ve çıkışı arasına dökülen sarı topraktan her araç geçişinde toz bulutu kalktığını ve tozdan bıktıklarını belirttiler.
Asfalt döşemeleri başka hiçbir şey istemiyoruz. Asfalt döşediler mi? Döşeyeceğiz.
Bu tozun zararı var mı size?
Var var. 3 tane hastanede insan yatıyor. Dün 3 tane. Asfalt döşeyeceğiz diye sözü versinler. Ondan sonra açacağız yolu. Bu kadar basit. Başka bir şey yok. Millet ondan
Kadınlar yaklaşık 1,5 kilometre mesafedeki bu kısmın asfaltla kaplanmasını istedi. Yaklaşık bir saat trafiğe kapalı kalan yol, İvrindi Kaymakamı Ökkeş Beyaz'ın köye gelip kadınlarla yaptığı görüşmeden en kısa sürede yolun asfaltlanacağını söylemesi üzerine trafiğe açıldı.